Şu dolaşma ekranı var ya, bir şey değiştiği zaman demek ki siz bir fonksiyon yapabilirsiniz. Yukarı çıktınız, bak şu oldu. Demek ki formül çubuğuyla oynayabiliyorsunuz falan filan. Şimdi buraya geldiğiniz arkadaşlar, normalde bu kalın artı değil mi? Artık böyle anlatıyorum yani anlaşılsın şeysini. Bu kalın artı değil mi? Şuraya geldiğinizde ince artı haline geliyor. Bunu yakalayacaksın. Tuba Hanım. Buldunuz. Yaptınız mı? Ve yapacağınız iş buraya çift tıklamaktır. Ya da aşağı doğru çekmektir. Çift tıklarsanız bakın 14.000 satırın sadece iki tık tık. Hani iki tık tık yapıyor diyorlar ya bize masa işte. İşte o bu, o bu işte. Ama buraya gelene kadar bayağı bir 40 fırın ekmek yemek lazım. Tamam. Yani alta kadar yaptı. 14.000 satırın hepsini yaptı. Sonra filtre koyduk. Dedik ki doğrular zaten doğru. Bana yanlışlar lazım. Filtre koyduk. Geldik. Buradan doğruları kaldırıyorum. Yani bu seçim demek. Zaten seç diyor ya. Doğrular gelmesin diyorum. Şeyi kaldırırsam doğrular gelmesin demek. Yanlışlar gelsin dedim. 14.000'de de arkadaşlar fazla yanlış çıkmamış. O kadar kusur kadı kızında da olur demiş. Bu kadarcık çıkmış. Var mı sıkıntımız?
Hayır.
Ben yeni başta yapmaya çalışıyorum hocam.
Tamam, durdurabilirsin önce bir.
Hocam size bir YouTube